Ed Husain, Quilliam Vakfı kurucusu. Chatham House'un Amerika şubesi olarak kabul edilen C F R'da çalıştı. Ajanlık yaptığı iddiasıyla Suudi Arabistan'a girişi yasaklandı. iki bin on dört yılında Tony Blair'ın Faith Vakfı'nda çalışmaya başladı. Bangladeş asıllı bir aileden gelen Ed Husain'in gerçek adı Muhammed Mahbub Hüseyin. Haşa peygamberimizin ismini kullanmak istemediği için Ed ismini tercih ediyor. Rumiliği ve Darwinizmi savunuyor. İngiliz derin devletinin Orta Doğu'daki en karanlık ajanlarından biri olan ve Orta Doğu'yu paramparça edip milyonlarca Müslüman kanının akmasına sebep olan Lawrence'ı övüyor. Kurucusu olduğu Quilliam Vakfı'nın faaliyetlerinden biri ise İngiliz hükümetine Müslümanlar aleyhine bilgi sağlamak. Ed Husain, Quilliam Vakfı'nın bu uygulamasını Müslümanların yanlış bir şey yapmasalar bile hükümet tarafından sürekli izlenmesi gerektiğini söyleyerek savunuyor. Ed Husain'in dikkat çeken yönlerinden biri de bir yandan kendisini Türkiye sempatizanı gibi göstermeye uğraşırken bir yandan da Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Türkiye hükümeti aleyhinde çalışmalar içinde yer alması ve Gülen terör örgütünün faaliyetlerine destek verip övmesidir. iki bin on üç iki bin on dörtte Bipartisan Policy Center isimli düşünce kuruluşuna hazırladığı raporda on beş Temmuz'da yaşanan ve iki yüz kırk altı vatandaşımızın alçakça şehit edilmesine sebep olan darbeyi üç yıl öncesinden anlatıyor. Bu raporu birlikte hazırladığı kişiler eski A B D'nin Türkiye Büyükelçileri Morton Abramowitz, Eric Edelman ve on beş Temmuz'da Büyükada'da olan eski C I A yetkilisi Henry Barkey. Ed Husain'in hükümetimiz ve Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan aleyhinde hazırladığı darbeyi tarif eden iki bin on üç iki bin on dört tarihli raporundan bazı bölümler. Erdoğan bu dönemde çaresizce gücü elinde tutmaya çalışacaktır. Bu yönde şiddet kullanmaktan çekinmeyecektir. Bu yüzden Putin ya da Yanukoviç gibi diğer diktatörleri örnek alacaktır. Abdullah Gül, Erdoğan görevden el çektirilirse ya da istifa ederse yerine geçecek lider olarak kendini göstermektedir. Erdoğan seçilmiş bir sultan ya da İslam lideri olmak istediği için günleri sayılıdır. Erdoğan eninde sonunda güçle görevden alınacaktır. AK Parti'deki önde gelen yöneticilerden Bülent Arınç ve Ali Babacan kendilerini Erdoğan'ın diktatör yönetiminden uzak tutmaktadırlar. Erdoğan'ın İslamcılığından ve düşüncesizliğinden ayrı durmaya çalışmaktadırlar. Ordunun hangi tarafta yer alacağı sorunun cevabıdır. Üst kadroların Gülen nefreti Erdoğan'ı savunmaya yetecek midir? Yoksa bin dokuz yüz altmış darbesindeki albayların yaptığı gibi Gülenciler ordunun emir komuta zinciri dışında bir darbeyle iktidara gelecek midir? Özellikle Gülen taraftarlarına yönelik toplu gözaltılar olması durumunda Türkiye'nin geleceğini bu sorunun cevabı belirleyecektir. Ordu üyeleri artık iç olaylarda müdahale edecek özgüveni geri sağlamış durumdadır. Ordunun daha önce müdahale etmemesinin sebebi Batı liderlerinin Erdoğan'ın yanında durmasıdır. Bu dönemde liderlerin tutumu Erdoğan'ın gidişi üzerinde direkt rol oynayacaktır.
Ed Husain bu raporda ayrıca Türkiye'nin ekonomik krizle sıkıştırılması gerektiği fikrini de veriyor. Ed Husain'e göre eğer Türkiye ekonomik kriz yaşarsa Erdoğan aleyhine olan hava da hızlanacaktır. Gezi olayları, on yedi yirmi beş Aralık olayları ve politik istikrarsızlık ekonomiyi krize götürmektedir. Erdoğan'ı en kısa zamanda götürebilecek olan ekonomik krizdir. Ed Husain, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Sayın Hükümetimiz aleyhinde böyle mesnetsiz iddialarla raporlar hazırlayıp kendince akıl verirken Fethullah Gülen'i ise şöyle övmektedir. Önde gelen Müslüman alimlerden biri, Türkiye'den Fethullah Gülen. Onların kitapları Arap dünyasında, Somali, Mali, hatta Kenya gibi ülkelerde geniş çaplı çevrilmeli, dağıtılmalı ve yaygınlaştırılmalı. Gülen terör örgütünün Amerika'daki derneklerinden biri olan Raindrop'ta ise Ed Husain'in kitaplarını okuma günleri düzenleniyor.